Herkese merhabalar. Biliyorsunuz yazın başından beri herhalde yirmi kere uçağa bindim. E, toplu taşıma olarak metroyu çok kullanıyorum. Ama e, dedim ki çok şükür, hani Allah'a bin şükür. E, bu süreçte kişisel sağlığıma, bakımıma nasıl özen gösterdim, ne yaptım, ne yapmadım onları bir paylaşmak istedim ve hatırlatmak istedim. Biliyorum hepimiz az çok biliyoruz. Bir defa öncelikle mesafeyi koruyun, mesafeyi koruyun, mesafeyi koruyun diye görüyoruz. Ama geçen gün e, P T T'den bir şey almak durumunda kaldım. E, maalesef uyarırken bile insanlarda bir tahammülsüzlük var. Eğer birisi uçak sırasında, metro sırasında dibinize girerse tatlı bir dille, tatlı dil her zaman yılanı dilinden çıkartır, unutmayın. E, çok affedersiniz, birazcık mesafeyi açabilirsin, açabilir misiniz derseniz bence e, tartışma olmadan çıkacak gibi. P T T'de benim başıma birazcık ters bir şey gelse de e, bunu e, hatırlatmak istedim. Sosyal mesafeyi zaten korumaya çalışıyoruz. İkincisi, evet, maske kullanımı. Bana birazcık sosyal medya, e, şeyden, medyadan e, işte maske kullanmıyorsunuz falan filan diyorsunuz ama herhalde poz verirken çıkartıyorum sizin için. Yoksa maskeli maskeli fotoğraf da veririm ama örnek olsun diye doğru daha çok belki vermem gerekiyor. E, maske kullanımı çok önemli. Ama seyahatlerde duble önemli. Bu kadar çok uçağa biniyorum. Bu kadar çok dışarıdayım. E, burnum dahi akmadı deyip yarın düşermişim yine tövbe. Buraya mavi boncuk istiyorum. E, buralara mavi boncuk olsun. E, çok şükür e, başım bile ağrımadı. Neden? Tabii ki sadece bu kuralları değil. Şimdi sıraladık. Sosyal mesafe, maske. Şimdi arkadaşlarımı, bütün ekipte çalışan, kamera arkasında çalışan, bizim şirkette çalışan bütün arkadaşlarıma sordum. Onlar otobüs kullanan var, metrobüs kullanan var, işte vapur kullananlar var. Dedim ki en çok hangi problemlerle karşılaşıyorsunuz? Aslı Hanım, e, maske kullanıyorlar. Ya ağızları dışarıda ya da burnu dışarıda. Maskeyi siz burnunuza kapatmazsanız hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ben size bir göstereyim. Yani e, telli maske olmasına dikkat edin. Arkadaşlar bunu buraya yerleştireceksiniz. Bu böyle yerleşecek. Sen bunu böyle yaparsan zaten ağız yoluyla ve burun yoluyla sen alıyorsun mikrobu. O yüzden ne olur burnunuzu kapatın. Yine tatlı dille birinin burnu, insanlar çok sıkılıyor anlıyorum sıcaktan, başka bir sürü şeyden dolayı. Ama lütfen bunu dikkate alalım. Seyahat ederken çantamda bir defa şöyle bir kutum var. Ben bir tane link yaptım bu arada Trendyol'da ve ona bakın. Orada her eve lazım hijyen eşyaları var. Böyle bir kutu var. Bütün şeyleri koyabileceğiniz kişisel bakım, yedekli maskede hem kağıt maske hem renkli maske kullanabileceğim bütün maskelerimi bunun içine koyuyorum. Bir tane arabada, bir tane çantamda var.
Yumuş, bunlar daha sert. Mesela Ikea'nın falan veya normal buzdolabı poşetlerinin içine de koyabilirsiniz. Çok güzel maskelerinizi, eldivenlerinizi koyabileceğiniz bir torba olabilir. Mutlaka artık her çantada olması gereken, e, baş elemanlardan bir tanesi. Yedek maske bulunması. Ben uçaktayken, otobüsteyken bütün arkadaşlarımı, ekip arkadaşlarımı kendim aldım verdim. Arkadaşa aitler. Arkadaşlar pastil kullanın. Ee, çok ucuz değiller maalesef ama özellikle hani büyük yaşlarda daha genç şeyseniz, mesela ben e, hani marka şey değil ama bunu kullanıyorum. Sistus'un antivirüsünü. dört saat koruma özelliği var. Ağzıma atıyorum, virüslerden dört saat boyunca uçağa bin, binerken koyuyorum veya siz metroya binerken günde bir tane alıp sizi korudum, yani ben korunduğuma inanıyorum. E, mutlaka pastili koyuyorum uçağa binerken veya metroya binerken. Bu da bir tane örneği size bir destek olabilir. E, mesela ne yapıyorum bir de biliyor musunuz? Artık ellerim kolonyadan ve antidezenfektanlardan aşınmadı. Neden? Çünkü sürekli krem de sürüyorum. Ama aşınacak şey, ben Başak Burcu'yum düşünün. Ellerimde sabun kokusunu çok severim. Kolonya kokusunu severim. Ama arkadaşlarım bir şey, çok tatlı bir uyarıda bulundu yine. Aslı Hanım dedi, biz çok otobüse biniyoruz dedi ve çok bazen dip dibe oturuyoruz. Ne kadar da mesafeli olsa otobüslerde, uçakta da yan yana oturuyorsun yani mecburen. Ee, bazen kolonyalar çok fazla parfümlü olduğu zaman midemizde bulunuyor dedi. Etrafta düşünerekten hani daha az aromalı veya kokulu kolonyalar kullanabilirsiniz. Ben büyük boy dezenfektanlar aldım. Gittim bunları da e, şeyden aldım, toptancıdan. Her masaya koydum, her köşede var, öyle söyleyeyim. Hem çantamda var, e, hem evlerde her masada var, öyle diyebilirim. E, Kolonya veya e, anti jel, antibakteriyel jel çantamızda olması gereken diğer başka bir ürün. E, diğer başka bir şey de söyleyeyim ben size. E, bu şeyler için geçerli değil belki ama e, uçak için. Ben şunların küçüklerini de aldım. Bunların içine koydum. Küçük yüz mililitre uçağı almak için biliyorsunuz yüz mililitrenin altında o şişelerde olması lazım. Bu Homemade Aromatherapy'nin bir ürünü. Bu ürün içinde okaliptüs ve kekik e, içeren bir ortam spreyi. Havada tutunmuş bakterileri e, öldürdüğü saptanmış. Üstelik okaliptüs ve kekik e, öyle bir şey ki içine, ben bunun içine tea tree oil yani çay ağacı yağı da damlatıyorum. E, bu kadar şeye yirmi, on altı damla falan koyuyorum. E, Bunu ben şirkette kullanıyorum. Her akşam temizlendikten sonra, evde yataklar temizlendikten sonra kullanıyorum. Özellikle bu kış bahçemde misafirim bugün mesela kalabalık bir çekim yapıyoruz. Öncesinde sıktım ve sonrasında arkadaşlar gittikten sonra da sıkacağım. E, mutlaka yapın. Ben bunların küçük boylarını böyle plastik şişelere de yaptım. Uçağa binmeden vallahi utanmıyorum. Oturduğum yere sıkıyorum. Üstelik utanmayarak kolonyalı mendil var yanımda. E, tamam eğer e, kolonya kullanıyorum ama uçakta veya oturduğum yerin kenarlarını, dirseğimi koyduğum yerleri siliyorum. Hiç çekinmeyin ne olur böyle yapmaktan. Ve en önemli şey söylüyorum. Düzenli uyku. Çünkü aslında biz gün içerisinde birçok başka bakteri ve virüsle karşılaşıyor vücudumuz. Fakat immün sistemimiz, yani bağışıklık sistemimiz kuvvetli olursa biz o virüsleri yeniyoruz ve düşmeden tekrardan hayatımıza devam ediyoruz. Yani siz ne şekilde korunursanız korunun. Eğer bağışıklık sisteminiz düşük ise yapacak bir şey yok. Bağışıklık sistemini destekleyen birçok şey var ama birincisi uyku, ikincisi stres, üçüncüsü de yediğiniz içtiğiniz gıdalar. Yediğimiz içtiğimiz gıdaları çok iyi almadığımıza inanıyorsanız ağızdan alacağınız bir C vitamini. Seyahatteyken mutlaka başla gitmeden önce eğer, eğer bir de uzun bir seyahat yapacaksanız, yani atıyorum İstanbul Bodrum arası otobüsle geliyor, geliyorsanız iki gün önceden bin miligram C vitamini alıp üç dört gün daha böyle almayı şey yapıp e, devam ettirebilirsiniz. Ben bu süreçte yaz boyunca hastalanmadığım için günde beş yüz miligram C vitamini her gün aldım. E, diğer vitaminlerimin içinde başka C vitaminleri de olduğu için onları size e, başka bir videoda anlatacağım. Aldığım diğer vitaminleri. Ama C yani düzenli, çünkü her gün meyve, sebze, yeşil yapraklı sebzeler tüketemeyeceğimize göre mutlaka bu süreçte e, suda eriyen C vitaminleri var, redoksonlar veya benzeri vitaminler, kalsiyum C sandozlar veya C vitaminleri, ağza alınan haplar. Bunlarla takviye yapabilirsiniz. D vitamini diyorlar ama D vitamini hiç unutmayın ki kan değerlerine bakılmadan vücutta depolandığı için fazlası zarar. E, C vitamini gibi her gün vücuttan atılmıyor. O sebeple kan değerlerinize baktırmadan kafadan D vitamini almamanızı öneririm. Ne e, muhtemelen Türk insanlığında D vitamini eksikliği çok oluyormuş ama siz yine de doktorunuza sormadan almayın. Sadece C vitamini alabileceğinizi söyleyebilirim. Beta glukan, selenyum e, gibi e, takviyeler yine alınabilir ama ben bunları burada bir yanımda doktor e, varken söylemeyi tercih ediyorum. Ama ben ne kullanıyorum diye ayrı bir video çekeceğim. Yani ne diyorum? Yediğimize içtiğimize dikkat ediyoruz ve gerekli takviyeleri alıyoruz. Bol su içiyoruz, dinleniyoruz, stresten uzak tutuyor, duruyoruz. Bunlar sizin yanınıza tutacağınız hani e, kişisel hijyen malzemeleriniz kadar önemli bir destek. E, benden bu kadar.
Acaba unuttuğum var mı? Muhtemelen bu söylediklerimin hepsini biliyorsunuz. Ama belki unuttuğum bir şey varsa veya sizin unuttuğunuz bir şey varsa. Aa bak bu kutu da iyiydi. Aa bu maske de çok güzeldi. Alın mesela bu maskeyi beğendiyseniz soracaksınız. Başarım Sensin Derneği'ne yüz T L bağış yapan, yapana bunlardan hediye ediyorlar. Ben bunların hepsini bir linkte toplayacağım. Instagram'dan ve YouTube'dan link de veririm. Aşağı açıklama kısmına da yazarız. Beğendiğim, kokusunu beğendiğim, tipini beğendiğim, mesela siyah maske, ne yapayım kıyafetime uysun diye aynı renk giymek istiyorum. Mesela bugün bunu gömleği giydim. Gömlek de bu arada hemen reklam yapayım. Erkek gömleği, Bisse'nin gömleği ama ben çok hoşlanarak giyiyorum. Uygun diye bunu aldım. E, beğendiğim şeyleri linkte de topladım. En, e, ortam dezenfektanı da koydum. E, başka aklımda unuttuğum belki bir şey olabilir. Ona bir bakın. Çünkü bu süreç biz e, virüs covid on dokuz bitse de bitmese de bir süre devam edecek gibi. Çocuklarımızın çantalarını da koymayı unutmayın. Ha bu arada ne dedim ben size? Çok kolonya kullanmaktan el kreminizi kullanmayı ihmal etmeyin. Ben Bepanthen'i çok seviyorum. Bepanthen'in el kremi en sadesi, basiti ve güzelidir. Ee, bir tane koyabilirseniz çok da iyi olur. Hadi siz de bana yorum yapın atladığım bir şey varsa. Ki bak şu anda aklıma geldi. Arkadaşlar ellerimizi kollarımızı eldiven meselesi vardı ya, nasıl unuttum? Arkadan da uyarmıyorsunuz arkadaşlar. Eldiven meselesi. Yani eldiven kullanmayı çok önermiyorum. Çünkü e, ben sürekli elimi yıkadığım için sabunla veya kolonya ve antibakteriyel jelle zaten aynı işlevi görüyor. Çünkü o eldiven için ellerim o buruş buruş oluyor, daha çok zarar görüyor. Ama ne yapmıyorum biliyor musun? Ellediğim zaman ben elimi ne burnuma getiriyorum ki bununla ilgili bir Zara videom vardı. Yapılmaması gereken her şeyi o Zara videosunda görebilirsin. Hepsini yapmışım çünkü. Ellemişim, yüzümü açmışım konuşurken. Halbuki o maske biriyle konuşurken takılması lazım değil mi? O videoyu izleyin, yapılmaması gerekenler o videoda. <laughs> Ama siz elinizi yüzünüze sakın değdirmeyin. Tamam mı? Lütfen ellerinizi sabunla en azından, benim o videomdan onu da kenara koyalım. Gerçekten eminim, eminim çocuklarınız, herkes bunu biliyor. Ama hatırlatmakta bir fayda var. Bazen çok diyetisyene de gidiyoruz dediklerini biliyoruz ama başka bir doktor biri dediğinde daha çok aklımızda kalıyor. Benden bu kadar. Çok konuştum. <gasps> İnşallah keyiflisinizdir, sağlıklısınızdır. Unutmayın, ee, sağlıklı kalın. Sevgiyle.